Merhaba, ben HardReset. Bugün Oppo A yetmiş sekizde çalışmayan mikrofonu nasıl düzeltilir anlatacağım. Öncelikle mikrofon girişini temizleyin. Mikrofon girişi tam burada olmalı ve muhtemelen burada da olabilir. Fakat gördüğünüz gibi yok. Yani sadece telefonun alt kısmında. Yumuşak bir fırça ile temizleyin ya da basınçlı hava kullanın. Sadece metal aletler kullanmayın. Sonra mikrofonunuzu bir kaydedicide test edin. Yani kaydedici açın, izin vermeyin, tamam. Ve gördüğünüz gibi bu gerçekten de oldukça iyi işe yarıyor. Peki şimdi eğer hala işe yaramıyorsa o zaman şunu deneyin. Tamam aşkım. Gücü kapatın. Telefonunuzu kapatın. Anladım. Tamam aşkım. Artık bunu başarabilirim. Gücü kapatın. Ve tekrar güç verin. Ve işte bu kadar ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere.